Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ugur Erol Yeni Dünya YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Allah'ın yaratılması konusunu konuşacağız. Hani insanlar diyor ya, her şeyi yaratan varsa Allah'ı kim yarattı? Allah'ın yaratılması bugünün fizik kuramlarına göre mümkün değildir. Nedenini açıklıyorum. Yaratmanın şartlarında kuvvet, kudret gibi özellikler dışında zaman da gerekiyor. Ol deme bile zaman kavramını işaret eder. Ama fizikçilerin ortak kararı ve bilgisi büyük patlama yani Big Bang ile birlikte evren, uzay ve zaman oluşmuştur. Yani evrenin oluşumundan önce zaman diye bir şey yoktu. Kısacası önce zaman, sonra yaratılma başladı. Yani yaratıcı yaratmayı da yaratmış oluyor. İşte zaman yoksa yaratılmanın şartları oluşmamış oluyor. O halde Allah nasıl yaratılmış olur? Zaman yoksa yaratılma da yok. Ama bir yaratıcı var. Zaman yaratılıyor. Zamanı yaratan da var. O zaman yaratılmadan evvel Allah olmuş olmuyor mu? Zamanın yaratıcısı yaratılmadan önce var olmuş olmuyor mu? O zaman Allah'ı kim yarattı sorusunu da soramayız. Tekrar ediyorum. Yaratılmanın şartları oluşmadan önce Allah var olmuş oluyor. İşte Allah yaratılamaz. Evet arkadaşlar, sizleri Ugur Erol Yeni Dünya YouTube kanalına bekliyorum. Detaylı bilgileri kanalımda bulabilirsiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selamun Aleyküm.